Hmm. Bu araba güzel. Üstü açık bir kabriyo. Ama bizim için uygun değil. Biz turneye gidiyoruz. Hı? Hmm. Bu jip de güzel bir şeye benziyor. Hmm. İçi çok küçük. Bu bir jip. Bize karavan lazım. Ben en iyisi Ayşe'nin oyuncak mağazasına da bir bakayım. Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz. Merhaba Ayşe. Aa, merhaba. Hoş geldin. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Duyduğuma göre senin oyuncak mağazanda her şey varmış. Karavan da var mı? Bana karavan lazım. Karavan mı? Hmm. İyi de sen karavanı ne yapacaksın? Biz turneye çıkacağız. Hmm, anladım. O zaman bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacak bir karavan lazım size. Hı? Tam adresine geldin. Ben de olacaktı. Harika. İşte buldum. İşte bu karavan tam size göre. Vay! Ne kadar da büyük. Sana hemen ne gibi bir özellikleri var, içinde neler var göstereyim. Hareket edebilen koltukları var. Küçük lollerin de rahatlıca oturabileceği. Farlar buradan yanıyor. Kornası var. Anahtarı buraya takıyoruz. Gördüğün gibi vagonu sürücü kabininden ayırabiliyoruz. Burada bir müzik sistemi var. İki tane hoparlörü var. Provalarınızı bu müzik sistemiyle yapabilirsiniz. Harika! Şimdi gelelim asıl ihtiyaçlarınızın karşılanacağı bölmeye. Önce tamamen açalım. Burası yeme içme bölümü. Yemek masası, sandalyeler, buzdolabı, servisler, Buradaki bölme banyo, klozet ve duş. Ah, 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 ama ben buraya giremiyorum. Endişelenme hemen. <laughs> Burayı böyle uzatabiliyoruz. Heh, şimdi oldu işte. <laughs> Duştan sonra da burada hazırlanabileceğiniz bir kulisiniz var. Elbiselerinizi asabileceğiniz askılar, makyaj masası, paletler, makyaj malzemeleri, takılar. Ne kadar güzel bir bileklik. Sanırım burası da sahne. Evet. <laughs> Çok güzel. Peki Ayşe'cim, biz sahne bittikten sonra nerede uyuyacağız acaba? Haklısın. İşte uyku yerleriniz de burada. Burası senin için. Burası da küçük loller için. Bunlar da örtüleriniz. Merdivenini takalım. Ve bir sürpriz daha. Burada da bir yüzme havuzunuz var. Bir podyum. Üstelik havuzunuz ışıklı. Kaydırağı da takalım. Lol petleriniz de burada vakit geçirebilir. Nasıl? Beğendin mi? Bir şey daha var. Televizyonumuz. Ve güzel mangal partileri yapabileceğiniz bir barbekü. Kızlar buna bayılacaklar. Ah, plaklarımı takayım. Ah, ben buna bayıldım Ayşe. Satın almak istiyorum. Fiyatı nedir acaba? Hemen bakalım.
bin beş yüz. Şu bin, şu da beş yüz. Teşekkür ederim. Umarım turnenizde başarılı olursunuz. Eminim başarılı oluruz çünkü kızlar ve ben çok çalıştık. Ah. Evet, işte bu da. Tamam. Emniyet kemerimi de bağlayayım. Hoşça kal Ayşe. Güle güle. Turnede iyi eğlenceler. Bir sonraki oyuncak mağazasında görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Tamamdır. Al bakalım Chloe. Yeni evinde güle güle otur. Teşekkür ederim Ayşe'cim. Kolay gelsin. Görüşürüz. Güle güle. Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz. Az önce Chloe'ye bir ev sattım. Bakalım bugün nasıl müşteriler gelecek. Ayşe, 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 Ayşe. Ah, bunlar lol bebekler. Merhaba kızlar. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ayşe'cim, biz yine bir eve taşınmak istiyoruz. Ama böyle kocaman, iki katlı, üç katlı bile olabilir. Elinde var mı? Hmm, demek üç katlı bir ev arıyorsunuz ve büyük. Hemen arkanızdaki var. Birinci kat, ikinci kat ve çatı katı var. Hmm, duvarları çok sarı. Ben beğenmedim. Hmm, ben de beğenmedim. Aa, işte bu. Kocaman bir şato gibi. Kızlar, bu şato ponilere ait. Prenses Celestia'nın evi. Az önce satıldı. Birazdan gelir alır, üzgünüm. Ayşe'cim merhaba. Evimin anahtarını almaya geldim. Hoş geldin Celestia. İşte anahtarların burada. Teşekkür ederim. Hoşça kal. Hmm, zaten bunu da beğenmemiştim. Ben havuzlu bir tane ev istiyorum. Havuzlu mu? Hmm, şimdi hatırladım. Elimde tam size göre bir ev var. Hadi benimle gelin. Ah, yaşasın. İşte burası. Vay, bayağı büyükmüş. <laughs> Evet. Bir, iki, üç katlı. Havuzu da var.
Vay, işte tam aradığım gibi. <laughs> Çok güzel. Burası mutfak. Gördüğünüz gibi yepyeni. Bu da buzdolabı. Burası salon. Yeterince geniş. Oturma odası. Bu katı da yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Ve burası da teras. İsterseniz terasa çıkıp manzaraya bakabilirsiniz. Ay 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 ay, tam aradığımız gibi. Harika. Oh, çok güzel. Ah, manzaraya bak. <laughs> Manzarayı çok beğendiler. Çok güzel ama bu evin eşyaları yok. Eşyaları var tabii ki. Depoda. Ben şimdi yerleştireceğim. <laughs> İşte ilk olarak yatak. Böyle koyabiliriz. İki katlı merdiveni var. Ve yataktan eğlence olsun diye kayarak inebilirsiniz. Küveti. Ve klozet. Bunu da yerleştirelim. Salon için bir koltuk. Ve dekor amaçlı bir ışık. Oturma odasına da bir berjer ve bir puf koyabiliriz. Burası çok güzel. Tam bize göre oldu. Hop. <laughs> Beğenmenize çok sevindim kızlar. O zaman size anahtarlarınızı vereyim. Güle güle oturun. <laughs> Teşekkür ederiz Ayşe. <laughs> Oyuncak mağazandan bize bu evi verdiğin için çok sağ ol. Arkadaşlar siz de LOL bebeklerin evini beğendiniz mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki oyuncak mağazasında görüşürüz. Hoşçakalın.